Aksaray'dayız. Bugünkü sorumuz İstanbul seçimlerinde Ekrem İmamoğlu'yla Selçuk Bayraktar aday olsa kimi tercih edersiniz diye vatandaşlara soruyoruz. 15'e ilk ulaşan kazanır, iyi seyirler. Ekrem İmamoğlu, Selçuk Bayraktar mı İstanbul'da aday olsa kimi tercih edersiniz?
Selçuk Bayraktar tek kelimeyle.
Neden abi?
Hem genç, hem çok çalışkan, hem de kafası çok çalışıyor.
Evet.
Bize kafası çalışan insan lazım. Laf cambazı değil, iş yapan adam lazım.
İmamoğlu 16 milyon için ben de çalışıyorum diyor abi.
İmamoğlu yalnızca lafla çalışıyor, başka bir şey yapmıyor abiciğim.
Yapmıyor. Teşekkür ederim.
Hiçbir şey yok. Ama bize Bayraktar gibi adam lazım. Adam gibi adam lazım. Bu Türkiye'yi yoksa ellerine alır oynatırlar. Bugüne kadar oynatmadılar mı 90 senedir? Koydular ellerinin içine. Kim yaptı bunu? Bunu hepimiz biliyoruz. İngilizleri de biliyoruz, Amerikalıları da biliyoruz. Şimdi yapamıyorlar. Şimdi bize kim lazım? Zamanı geldi, kim lazım? Genç adam lazım. Mühendis adam lazım. Kafası biz de ona destek verelim. Biz de arkasından gidelim.
Gerekirse siyasete atılırım dedi.
Koruyalım.
Atılması doğru mu?
Atılsın abi, hiçbir zararı yok bunun. İlla siyaset yapması da gerekmiyor. Yeter ki Türkiye'yi o SİHA'lar gibi uçursun. Uçsun Türkiye ya. Niye yerinde duruyor? 90 senedir çakılmış duruyoruz ya. Ne yaptık? Araba mı yaptık? Uçak mı yaptık? Gemi mi yaptık? Ne yaptık 90 senedir? Bana bir söyle de ki şunu yaptık de. Ne yaptık? Sen hiç fabrikaları gezdin mi? Şu anda yalnızca bundan 2 sene önce Tekirdağ iline bağlı 9000 tane fabrikamız vardı. Var mı? Var. Gebze Organize Sanayi Bölgesi dolu mu? Dolu. Antep dolu mu? Maraş dolu mu? Daha ne istiyoruz usta? Bize yalnızca genç sizin gibi adam lazım ya, biz onu arıyoruz. Laf cambazı olmayacak. İş yapacak, koşturacak. Allah'ıyla beraber olacak. İşi Allah olacak. Bizimle işi olmayacak onun. O zaman hiç korkma. İşi Allah'la olan mutlaka başarıya ulaşır kardeşim. Mutlaka. Bunun hiç kurtuluşu yok.
Sağ ol abi.
Allah'a emanet olun.
Ekrem İmamoğlu, Selçuk Bayraktar mı?
Selçuk Bayraktar.
Neden abi?
Ya, denenmiş adamı bir daha denilmez.
O yüzden.
İmamoğlu benim hemşerimdir. Ama yok yok.
Denendik abi, İstanbul kötü mü? İyi.
Ama otobüsler işlemiyor. İşte ne etti İmamoğlu? Desene bak İmamoğlu.
Selçuk Bayraktar da hemşerin abi. O da Trabzonlu.
Nasıl? Kim?
Selçuk Bayraktar da Trabzonlu.
Selçuk Bayraktar son, dur Selçuk Bayraktar son siyahlar yaptı.
Evet.
İmamoğlu ne etti? Siyah mıdır yoksa şey midir? O.
Teşekkür ederim.
Keşke ki ya seçim olsa var ya şu anda İmamoğlu diye bir şey kalmaz.
Sağ ol abim.
Onlar bizim baş tacımız.
Tamam abim, sorayım. Abim İmamoğlu ve Selçuk Bayraktar aday olsa İstanbul.
Selçuk Bayraktar.
Neden abi?
Ya İmamoğlu kimdir ya? Gelinle giriyor, damatla çıkıyor. İmamoğlu ne İmamoğlu? İmam yani hatta İmamoğlu'dur. Gelinle giriyor, damatla çıkıyor.
O kadar.
He.
Siz abim İmamoğlu, Tevfik Selçuk Bayraktar.
Abi ben anlamıyorum.
Anlamıyorum.
Siyasette anlamıyorum.
Sağ ol abi. Abi merhaba. Bir soru soralım abim. Abim yerel seçimlerde Ekrem İmamoğlu, Tevfik Göksu aday olsa kimi tercih ederiz?
Ekrem İmamoğlu'nu tercih etmem.
Selçuk Bayraktar.
Selçuk Bayraktar bir numara.
Bir numara.
Geleceğin Cumhurbaşkanıdır.
Öyle diyoruz.
Öyle görüyorum.
İstanbul'da aday olsa verirsin.
Veririm tabii.
O zaman Ekrem İmamoğlu, Selçuk Bayraktar.
Selçuk Bayraktar, Ekrem İmamoğlu asla.
Teşekkür ederim. Size soralım abim. Ekrem İmamoğlu, Selçuk Bayraktar mı? Abim Ekrem İmamoğlu Selçuk Bayraktar aday olsa kimi tercih eder?
Selçuk Bayraktar.
Neden?
Yani daha aydınlık görüyoruz yani. Yaptıklarıyla, yapacaklarıyla daha doğrusu aydınlık görüyoruz yani.
Siz abim.
Ben de Ekrem İmamoğlu için.
Var mı nedeni?
Neden? Çalışıyor adam, her şeyi yapmış.
Memnun.
Ki, yurtları kurmuş her şey ama görmüyor, takip etmiyorlar. Takip etseler görecek. Sayın Tayyip, Sayın Bakanımız ne dedi Cumhurbaşkanı? Sana belediye başkanlık yaptırmayacağım dedi. Ama da yaptırmıyor.
Teşekkür ederiz. Size soralım abim. Abi merhaba. Buyurun size soralım. Ekrem İmamoğlu, Selçuk Bayraktar İstanbul'da aday olsa kim tercih eder?
Ekrem İmamoğlu abi.
Neden?
Adam kral ya, öyle diyeyim sana. Kral yani ya. Bu şekilde söyleyeyim sana. Asaleti yeter. Dünyada iki siyasetçi var. Bir Selahattin Demirtaş, iki Ekrem İmamoğlu. Hadi görüşürüz abi.
Sağ olasın. Abi merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Selçuk Bayraktar mı?
Tabii ki İmamoğlu.
Neden?
Adam gibi adam.
O yüzden.
Aynen.
Teşekkür ederim.
Yani yapılanlar ortada da yapılanları bazıları görmüyor. Görmemezlikten geliyor. Kabullenmek istemiyor. Çalışan adamın hakkını vereceksin kardeşim. Ben öyle düşünüyorum.
Sağ ol abi.
Rica ederim. Kolay gelsin.
Ekrem İmamoğlu, Selçuk Bayraktar İstanbul'da aday olsa kimi tercih ederiz?
İmamoğlu olabilir.
Neden?
Yani bilmiyorum, çalışmalarını gördüm de onun için.
Memnunum.
Yani iyi.
Teşekkür ederim.
Oldu, iyi günler.
Sağ olun. Abi merhaba. Ekrem İmamoğlu, Selçuk Bayraktar mı?
Selçuk Bayraktar.
Neden abi?
Selçuk Bayraktar.
Sağ ol abi. Abi merhaba. Ekrem İmamoğlu, Selçuk Bayraktar mı?
Selçuk Bayraktar. Ekrem İmamoğlu.
Abicim Ekrem İmamoğlu mu Selçuk Bayraktar mı İstanbul'da aday olsa?
Ben ikisinden de değilim.
Nedeni var mı abi?
Belli değil mi?
Evet.
Adam karizmatik adam, milli adam. İHA siyasi kim yapıyor? Ekrem İmamoğlu yaptı. Ne yaptı Ekrem İmamoğlu İstanbul'da? Bir şey yaptı mı?
Yapmadı.
Ne yaptı? Söyleyin bakayım ne yaptı? Söyleyin.
Abi.
İstanbulluyum ben. Ne yaptı söyleyin bakayım.
Evet.
Bir tane bir şey yaptığını söyleyin. Selçuk Bayraktar ne yaptı? Karabağ'daki savaşı kazanması kim neden oldu? Selçuk Bayraktar. Selçuk Bayraktar.
Teşekkür ederiz. Abi merhaba. İmamoğlu, Selçuk Bayraktar İstanbul'da aday olsa kimi tercih ederiz?
Vallahi karar veremedim. Kararsızım.
Biri AK Parti, biri CHP.
Kararsızım.
Kararsız. Teşekkür ederim.
Kararsızım abi. Belediye başkanlığı için kararsızım.
Sağ ol abim. Teşekkür ederim. Ekrem İmamoğlu mu Selçuk Bayraktar mı İstanbul'da aday olsa kimi tercih ederiz?
Selçuk Bayraktar.
Neden?
Adam gibi adam olduğu için.
O yüzden. Teşekkür ederiz. Ekrem İmamoğlu mu Selçuk Bayraktar mı İstanbul'a aday olsa?
Ekrem İmamoğlu.
Neden abi?
Yaptıklarını görüyoruz hocam.
O yüzden.
Evet.
Teşekkür ederiz. Ekrem İmamoğlu mu Selçuk Bayraktar mı İstanbul'a aday olsa kimi tercih ederiz?
Vallahi Selçuk Bayraktar'ın herhangi bir siyasi şeyini görmedik.
Evet.
Vizyonunu görmedik yani. Bir ne yapar ne eder bilemeyiz ama teknolojide yağlarda bayağı bir başarılı.
Peki aday olsa ikisi?
Bence kazanır.
Siz kimi desteklersiniz?
Bayraktar.
Teşekkür ederim. İmamoğlu mu Selçuk Bayraktar mı?
Selçuk Bayraktar. Vardır tabii, Türkiye'ye faydası var.
O yüzden.
Tabii canım.
Abim Ekrem İmamoğlu mu Selçuk Bayraktar mı? İstanbul'da aday olsa.
Selçuk Bayraktar.
Neden?
Bilmiyorum yani, sanki Ekrem İmamoğlu istediğimiz gibi çıkmadı.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Abim Ekrem İmamoğlu mu Selçuk Bayraktar mı? İstanbul'da aday olsalar kimi tercih eder?
AK Parti'de kim olursa olsun odur.
Odur. O zaman Selçuk Bayraktar'ı da veririz.
Başka bir şey yok. Evet.
Nedeni?
Her şey için. 21 yıldır herkese hizmet yapılıyor. Herkes her şeyi görüyor. Ama ne yazık ki şunu gibi yani kimseye bir şey diyemez ama bu hükümet giderse yani öbürler gelse hiçbir şey yapamazlar.
O kadar.
Yapamaz.
Teşekkür ederim.
Ya sağ olasın.
Abim Ekrem İmamoğlu mu Selçuk Bayraktar mı? İstanbul'da aday olsa kimi tercih ederiz?
Ekrem İmamoğlu derdim.
Neden abi?
Çalışmalarını beğeniyorum. İstanbul için elinden geleni her şeyi yapıyor. Seviyoruz, inanıyoruz.
Devam diyoruz.
Bundan sonra da İstanbul'u bırakmayacağına inanıyorum.
Teşekkür ederim.
İyi günler.
Abim Ekrem İmamoğlu mu Selçuk Bayraktar mı? İstanbul'da aday olsa kimi tercih eder?
Selçuk Bayraktar.
Neden?
İmamoğlu görüyorsunuz halimizi.
Kötü durumda mıyız?
Kötü durumdayız.
Tamam. Ekrem İmamoğlu mu Selçuk Bayraktar mı? İstanbul için.
Selçuk.
Neden abi?
Evet. Belediye çalışmalarından memnun değilim. İşi bıraktı, gitti. CHP'nin başkanlığıyla oynadı, yardımcılığıyla oynadı. Hiçbir işi beceremedi. Bunu da beceremeyecek. Onun için ötekini daha çok.
Özgür Özel'i destekledi abim. Özgür Özel de kazandı.
Tamam kazandı ama ötekini tercih ediyorum.
İmamoğlu diyor ki ben girdiğim hiç seçimi kaybetmedim daha.
Yaptıkları hizmet İstanbul için fazla iç açıcı değil.
Değil diyoruz. O yüzden.
Evet.
Teşekkür ederim. Sağ ol abi. Abim vermiş olduğuyla anketimiz sona ermiştir. Teşekkürler.